Evet, Tekirdağ Ergene Pınarbaşı köyündeyiz. Karavan kamp etkinliği yapılıyordu burada çünkü ama arkamıza Pınarbaşı'ndan değişik bir cihaz geldi. Üstünde güneş panelleri var. Tarla sulama motoru, bir şase, bir kasa. Az önce öğrendim. Pınarbaşı köyünde amcamız. Yani Türk zekası mı diyelim. Altı panelli bir güneş paneli var. Traktörün ya da iş makinesi mi diyelim artık. Sulama için kullanıyormuş. Bir dalgıç pompa var. Güneş panellerinden elektrik alıyor. Onu akülere depoluyor. Akülerden de su pompasının enerjisi, yani güneş enerjisiyle sulama işi yapıyor ve aynı zamanda seyyar. Hadi bir bakalım.
Çamaşır makinesinde ampulleri çalıştırıyor.
Amca şöyle şimdi bir seni tanıyabilir miyiz? Nereden geliyorsun? İsim ne?
Ben Pınarbaşı köylüyüm.
Pınarbaşı isim ne?
Adem Yaman. Burada bahçe yapıyorum.
Bahçe yapıyorsun.
Sulama yapıyorum. Ürün yetiştiriyorum.
Abi bu ne şimdi? Bu traktör mü, güneş paneli mi, su cihazı mı, domates mi satıyorsun?
Bu güneş paneli. Güneş paneli ceyran üretiyorum.
Hepsini mi yapıyorsun?
Su çektiriyorum dereden.
Dereden. Bununla domatesleri suluyorsun.
Evet, domates, biberleri suluyorum. Kendi ürünüm.
Bunu kim yaptı bunu?
Bunu ben icat ettim. Bir ustaya bağlattırdım yani tesisatını.
Ne zaman yaptın?
3 sene önce.
3 senedir kullanıyorsun.
3 senedir kullanıyorum.
Elektrik bedava.
Elektrik bedava şu an.
Şu an.
Güneş oldu hayat var. Güneş yok hayat yok.
Yok.
Evet.
Sade tarla sulamada mı kullanıyorsun?
Tarla sulamalı.
Başka?
Başka o kadar.
Evde de dedin az önce, evde de
Ya evde de ama şimdi esas tarlalarda kullanıyorum.
tarla.
Nerede mesela nerede su var oradayım ben.
He.
Evet.
Seyyar.
Şurada ileride yoncam var. Yonca da suluyorum.
Çok güzel. Kaça mal oldu?
Vallahi o zaman bilemeyeceğim de o kurtardı.
Kurtardı yani kendini.
Kurtardı kendini. Evet.
Şey de güzel.
Evet.
Dizel bir su pompasından da araba yaptım diyorsun.
Tabii, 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 tabii. Su pompası tabii.
Bir de domates satıyorsun.
Evet. Evet.
Vallahi bravo, tebrik ediyorum seni.
Bu güneş enerjiyle bu arabayı yürüteceğim, bu tak takı.
Evet, tak takı.
He.
Tak takı elektrikli motor taksi.
Elektrikli yürütmeyi düşünüyorum.
Tamam. Azıcık aküleri arttırdık.
Aküleri fazlalaştıracağım.
Aküleri fazlalaştırdım, tamam.
Tabii, tabii. Yürüyecek.
Güneş var.
Güneş var ben orada. Güneş yok hayat bitti.
Güneş yok, hayat bitti.
Evet.
Yaş kaç abi?
Yaş 73.
73.
Hı hı.
Maşallah. Pınarbaşı köyünde.
Evet, Pınarbaşı.
Yıllardır çiftçilik mi yapıyorsun?
Evet, evet. Emekliyim. Bu işi yapıyorum. Bahçıvanlık yapıyorum.
Bahçıvanlık yapıyorsun.
Evet.
Evet Sayın Hüseyin Arda, bir elektrikçi olarak nasıl değerlendiriyorsunuz projeyi?
Abi Türk zekası diyeyim, ne diyeyim ona, baksana adam ilk önce dizel motorla su pompasını çalıştırıyor. Mazotun olmadığı yerde veya güneşin çok iyi olduğu böyle iyi havalarda da elektriği üretiyor. Paneller üretiyor. Büyük akülü besliyor. Aküleri besledikten sonra da dalgıç pompayla suyunu çekiyor.
Çiftçi.
Akşamları da eve elektrik veriyor.
Akşamında eve elektrik veriyormuş adam, evet. Bizim Türk'ün zekası her yerde geçerli. Çok kalitede olması önemli değil yani. Adam işini görecek yere yapmıyor. Bak bunlar inşaat demirler. Hani inşaatlarda şey koyuyorsun aralara. Onların demirler, iskele demirler.
3 yıl önce yapmış. 3 yıldır da kullanıyorum diyor.
Kullanır abi. Kullanmaz diye bir şey yok. Ha, aküler marş basma aküsü aslında bunlar. Bir kamyon aküsü bunlar normalde. Ama bu tür yerde iş görüyor tabii.
İşi görüyor. Evet, bu dalgıç pompayla da su çekiyor.
Bakın bunun kablosu da özel. Bu su geçirmez bir kablo. Normalde bu pompa 220 volt AC enerji geliyor. Alternatif akım geliyor. Bunun en ufak bir kaçırması gerek sigorta atmasına gerekse insanı çarpmasına yol açar. Onun için vatandaş onu bile güzel kullanmış yani, bravo.
Ama Hüseyin abi bu
Evet, gördüğünüz gibi az önce Sayın Hüseyin Arda tabii Tekirdağ'da tanınmış bir elektrikçi aynı zamanda. Onun da görüşünü aldık. Türk zekası, Türk aklı her yerde. Ben tebrik ediyorum. Valla iş görüyor işte. Ha, geliştirilebilir ki zaten bunun daha çok gelişmişleri Türk mühendisleri, üniversitelerde öğrenci grupları bunların daha tasarımı güzel olanları yapılıyor. Ben tebrik ediyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.